Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Hadi Keko ya, hadi gidelim artık ya. Vallahi diyorum o kötü adadan kurtulalım ya. Vallahi ya.
Bila birader var ya o kadar çok yoruldum ki ellerim ayaklarım her şey ağrıyor.
Of be. Ay. Ana bu kim lan? Keko bu kim? Ana.
Ne bileyim. Oh.
Sen kimsin la? Sen kimsin?
Ben Hayır.
Hangi kayıyor lan? Sen hangi kayıyor?
Sen nasıl bir kayısı ya?
Aa bu benim arkadaşım.
Ada Sakar ada.
Aa benim arkadaşım.
Sakar adalar.
Hangi ada? Ana Lucky Block adası.
Oo.
Arkadaşlar bu arada videoya bir hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar yani. Biliyoruz valla o korkunç adadan kurtulduk arkadaşlar valla. Şöyle inelim hemen. Bakalım bakalım. Bizim Kayu kaybolmuş. Kayu sen nasıl kayboldun şehirden geldin buralara?
Ee, kokunu alarak geldim.
Kokumu nasıl alıyorsun?
Ha.
Kafana vurayım, bu da kel ya. <laughs> Keko neredesin? Aa Keko öldü. <laughs> Neyse o gel arkadaşlar.
Aa.
Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoya tam tamına arkadaşlar bir altı yüz like gelirse eminim bir kapşını vermiş olursunuz yani. Neyse şimdi arkadaşlar birazdan da Keko gelir yani, onu söylemiş olayım. Neyse şimdi kamplarımızı kuralım yani. Neyse üç tane kamp almıştı, şanslısın yine Kayu. Neyse hemen şöyle kamplarımızı alalım arkadaşlar, kuralım yani. Yıkanmamız lazım çünkü burada yeni bir adaya geldik. Umarım burada da kötü şeyler yoktur. Dedi ki adada ayılar vardı arkadaşlar ya. Keko. Keko.
Sakar ben bir tane Lucky Block açayım mı Sakar?
Dur dur şimdi açma, şimdi açma, dur dur. Şu kamplarımızı kuralım, uzaklaşalım. Kamplarımıza bir şey zarar gelmesin, uyuyamayız. Gel gel. Şöyle şunları koyayım hemen.
O ok çıktı Sakar. Sakar ok çıktı Sakar.
Tamam tamam. Bu arada sana chest yok bu arada Kayu, kusura bakma çünkü sen önceden geldin yani, sıkıntı yok yani şu anda. Hop şunu da koyalım arkadaşlar hemen. Tamam bunu da koyduk. Ee, gel gel gel. Ay ka <gasps> ne yaptın? Gel buradan, bunları koy, bunları koy, al bunları koy, bunları koy. Keko keko keko. Al bunları koy. Allah şunları koy koy.
Kapan kapan kapan.
Şunları koyalım hemen arkadaşlar. Valla öldürmesinler bizleri ya. Valla diyorum ya. Dur. Şunlar kapanları da aç, kapanları aç. E, shift'e basarak açabilirsin.
Sakar
Kapanları aç. Aç, aç. Allah geldi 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 geldi. Silah nerede?
Oh, oh. Silahım yok benim.
Gel buraya. Gel buraya. Geber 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 geber. Pislik.
Allahu Ekber.
Pislik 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 pislik. Git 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 git. Allah'ımıza git. Tam öldü. Keko yardım et.
Ha, ben de.
Keko! Keko!
Pot buldum, pot içtim Sakar, canım çoğaldı.
Keko yardım et. Lucky blokları kırmam gerek.
Geldim Sakar, geldim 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 geldim.
Lucky blokları kırmam gerek. Öleceğim. Aa! Aa!
Sakar.
Aa!
Allah.
Aa!
Sakar ne yaptın ya, biz şanssızız ya. Allah.
Aa!
Aa.
Geldi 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 geldi.
Aa, ölüyorum. Aa, aa, aa.
Keko öleceğim öleceğim öleceğim.
Öldüm ben de öldüm. Aa.
Öleceğim.
Yeter ya. Of ya. Yeter bırakın ya. Bırakın hayatımıza bakalım bir ya. Vallahi diyorum ya. Yeter pislikler pislikler. Pislikler geberin. Hepinizi öldürürüm lan. Aaaa! Hepinizi ölün.
Vermiş.
Geberin lan geberin lan. Hepinizi öldürün. Hepsini öldürdüm Keko. Ah!
Ben de öldüm ama.
Allah dur. Dur. Allah ne olur T N T çıkmasın. Allah çıkma. Çıkma. T N T çıkma. Diamond çıktı. Diamond çıktı. Zengin olduk. Zengin olduk. Zengin olduk. Kek Keko zengin olduk.
Diamond mı çıktı? Sen çok şanslısın Sakar he.
Keko bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ma market kurak mı?
Market mi iş yaparım ki para kazanır mıyım ki?
Dur. Kayu nerede? Dur Kayu nerede? Kayu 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 kayu. Ha burada burada ölmemiş ölmemiş.
Buradayım.
Gel.
Ben ölmem.
Bak Keko Keko bak.
Oo Diamond.
Diamond. Bu arada arkadaşlar Keko'nun interneti biraz kötü valla.
Oo Zümrüt Diamond nereden buldun?
Ee, bu şey e, yukarıda bir blok çıktı.
Sakar nereden buldun?
Kutu gibi. Orayı açtım öyle oldu. Bu arada arkadaşlar Keko'nun interneti biraz kötü yani kusura bakmayın. Yani ondan dolayı arkadaşlar biraz e, gelemeyebilir. E, benim acilen yemek yemem lazım yoksa öleceğim şöyle çiğ et yiyeceğim valla.
Oo! Kaine buldu, kaine buldu.
Zenginim.
Aaa şunları öldür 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 öldür. Pislikler geldi. Geber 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 geber. Geber lan geber lan. Sizi pislikler lan. Tamam bunları da geberttik. Hadi bakalım şimdi kırmaya başlayalım. Hadi bakalım kırdık şöyle bir tane. Hop burada kırdım. Şunu da kırdım.
Al.
Uy! Ver onu bana. Ver onu. Heh.
Tamam ben Sinan değil mi?
Şey, bunu alalım hemen. Oy! Dur bakalım deneyeyim bir tane. <laughs> Keko. Keko ölüyor. <laughs>
Bak ben ne buldum, ne buldum? Zırh buldum.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
<laughs>
Aa!
Hayır!
Oo kılıç buldum. T N T buldum.
Hayır!
Allah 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 bunlar da böyle.
Zengin olduk.
Ne buldun gene?
Aa, aa, aa! Aa, geliyorum. Aa, öldüm ya. Bütün yerler bitti ya. Neyse arkadaşlar ben Keko'yu öyle girip geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geri geldik. İtemlerim gitti vallahi ya. Şurada itemlerim duruyor mu bakalım. Aa burada itemlerim az bir şey duruyor. Şu itemleri bize ver alalım arkadaşlar. Vallahi bütün itemlerim gitti ya. Çantı duruyor vallahi. Neyse. Oh.
Ulan Sakar sıkıştım ben sıkıştım Allah Allah Allah.
Ha. Ne oldu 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 oldu. Aa ka.
Tamam tamam.
Dur onları al. Ben de şöyle kırayım bakalım. Aa sana şey buldum. Kılıç buldum. Kılıç buldum. Kılıç buldum. Şöyle hop geber lan geber lan geber lan geber lan. O bunu öldürdük abi. Gel gel. Kayu neredesin? Al sana kılıç. Al.
Buradayım ben de. Aa çok teşekkürler.
Bu daha iyi, bu daha iyi. Şuraya bakalım arkadaşlar. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Geberin geberin geber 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 geber. Hayır hayır. Dalmayın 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 bana dalmayın. Öldük ya. Neyse hemen burada geri dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen sabah duası istiyoruz.
Sabah duası, sabah duası, sabah duası. En, en kelimesini.
Sabah duası mı? Ben yapacağım. Allah'ım lütfen sabah olsun.
Allah, aa oldu lan. Nasıl oldu lan?
<laughs> Oh!
Allah!
Allah! Karanlık karanlık her yere.
Ne oluyor, ne oluyor? Creeper'lar dalıyor. Yukarıda Creeper'lar dalıyor. Allah! Hayır!
Aa, ada uçuyor, ada uçuyor.
Allah Allah, kasıyor, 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 kasıyor.
Sakar ada uçuyor.
Bir dakika, bir dakika. Ölüyorum. Hemen, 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 hemen. Hayvanlar yok olmasın istiyorum. Vallahi vallahi hayvanlar yok olsun. Evet arkadaşlar, hemen geri geldik. Vallahi öldüm demin de ya. Şöyle arkadaşlar hemen kırmaya devam edelim bakalım. Hop hop şöyle kırıyorum. Hızlıca kırıyoruz şöyle. Hop oy iksirler çıktı.
Kayı gel buraya, Kayı.
<laughs> Dur dur dur.
Kayı bir şey soracağım.
Baba izleyin, bir şey yapacağım arkadaşlar, izleyin. Hop hadi yürü bakalım Keko.
Bak ben zengin oldum.
<laughs> Hadi öldür beni. Hadi vur beni.
Sakar neredesin Sakar?
<laughs> Öldüremez ki, öldüremez ki.
Ben geliyorum ve artık Sakar'ı şey yapacağım böyle.
<laughs>
Ne yapar, ne deniyordu ona?
Dur. Kay neredesin?
Saldıracağım, evet. Sakar, Sakar, Sakar nerede?
Ay izle, kaya bak kaya.
Sakar nerede? Sakar nerede? Bir şey bana vuruyor, Sakar nerede? Allah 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 Allah. Oh, ölüyorum asla.
Öldürdüm.
Allah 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 Allah.
Anne.
Hop bunları giyelim arkadaşlar hemen. Bu arada arkadaşlar bu videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa!
Kanalımıza abone olup da videoya like atarsanız yani siz de dediğim gibi otuz dokuz bin kişilik bir aile siz de katılmış olursunuz yani. Bugün arkadaşlar herhalde bir otuz dokuz bin oluruz. İnşallah oluruz yani. Onu da söylemiş olayım. Çünkü arkadaşlar çok hızlı gelişiyoruz. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Sakar benden altı bin beş yüz abone oldum.
Ne güzel. Ee, çok hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim ve e, yani bana destek verdiğiniz için. Şöyle <laughs> kayıyor. Şöyle bakalım. Dur. Hadi bakalım. Diamond! Zengin olduk. Dur. Şunları alalım. Diamond! Gene zengin olduk. Şunları alalım. Gel buraya. Gel buraya. Geber lan. Geber lan. Geber. Geber lan.
Aa, aa, ölüyorum ölüyorum.
Geber lan. <laughs> Hayır.
Aa, öldüm gene ya. Of ya, of ya.
Keko öldü.
Ben, bana bana target atıyorlar. Beni öldürmeye çalışıyorlar yani.
Bana ne bana ne?
Kanım üstüme oynuyorlar.
Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Gel lan buraya, gel lan buraya. Şunu yemem lazım acilen arkadaşlar, öleceğim yoksa. Şunu atayım kendime. Hadi bakalım, gel bakalım, sen kim öldürüyorsun lan? Sen sakar bebek kim öldürmeye çalışıyorsun lan?
Sakar neredesin Sakar?
Cadı öldürüyorum. Cadı öldür, öl, öl artık, öl artık, öl artık. Allah ölüyorum.
Aa, görünmezsin Sakar.
Evet.
Oh, nasıl?
<laughs> Görünmezlik iksiri içtim.
Ben bana versene.
Başka yok ki. Aa, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs>
Ölmedim, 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 ölmedim.
Nasıl ölmedin ya?
Kafama düştü ya. Zırhları kurdu. Yarım kalbim var.
Şanslısın.
Sakar bizi nereye getirdin böyle? Bizi nereye getirdin böyle?
Vallahi ben de bilmiyorum da Allah. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Aa burada itemler buldum. Vallahi burada itemler buldum. Keko. Bu, burada beleş item var.
Efendim birader.
Hep
Nerede?
Burada. Aa yağmur yağıyor arkadaşlar, yağmur inşallah yağmur kapanır, Allah'ım inşallah yağmur kapanır.
benim ya. Neyse.
Yağmur inşallah kapanır ya. Vallahi diyorum ya. Yağmur kapansın ya, sevmiyorum ben yağmuru.
Yağmur, yağmur bahseydi mi Sakar?
Hop. Yağmur da olsa, aa yağmur etler, etlere gerek kalmadı. Allah bize verdi. Allah şükür.
<laughs>
Aa bizim yataklarımız kırmışlar da uyuyacağız. Neyse buradan gideriz ya. Buradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Burası da ya vallahi şey çıktı ya. Kötü yer çıktı. Bize güzel bir şey çıkmadı. Aa koş koş Keko koş Keko koş. Sakar bebek baby çıktı.
Geldim, neredesin, geldim.
Bak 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 bak.
Ne oldu?
Bak bak bak. Ana!
Abi bu ne?
Benim benim.
Sen farklı yerdesin, vücudun farklı yerde.
<laughs> Sakar bebek baby çıktı.
Oo.
O ne oluyor?
Ya beni beni öldürüyor, cadı öldürüyor, cadı cadı.
Ay cadı cadı. Öldürdüm cadıyı. Hop. Oy elma çıktı, elma elma elma. Elma yiyeceğim. Elma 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 istiyorum, elma elma. Tam yiyelim şöyle. Yam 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 yam. Tam yedik. Hemen şunları arkadaşlar kırmaya devam edelim, bakalım ne çıkacak. Ee, Allah Allah. Eh, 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 öleceğim. Dur. Şu, aa, dur. Dur. Hatta bunları da öldük arkadaşlar, kırdık hemen. Şöyle şu kapanları hemen açayım bir arkadaşlar. Çünkü neredeyse kapanları açmam gerek. Kapanları açmazsak arkadaşlar bizi öldürebilirler işte yani. Kapanlar bizi koruyabiliyor. Öbür böyle bizi bir dakika koymuştu diyecektim. Geberin lan. Geberin lan. Beni kimse öldüremez. Beni kimse öldüremez. Gelin lan buraya, gelin lan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Allah kör olduk, kör olduk.
İntikamımı al Sakar, intikamımı al birader.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hepinizi öldürürüm lan. Gel lan buraya. Aa çok kişiler. Keko yardım edin. Tamam hepsini öldürdüm ama körüm ya. Keko körüm.
Nasıl körsün?
Körüm ya.
Abi yardım et.
Ha geçti körlüğüm. Ama yavaşlayıp geçmedi ya. Neyse sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar hemen bunları da öldürelim. Gelin lan buraya, sizi öldüreceğim lan. Tamam bunları da öldürdük. Keko başka ne yapalım?
Buralara bakalım, daha güzel şeyler var mı acaba? Tüm itemları aldık neredeyse.
Bence de vardır. Şöyle kırdık. Aa burada bir şey çıkmadı. Aa, aa gel gel gel, şans şeyler çıktı. Bunlar neymiş? Bakalım gel gel. Atalım bakalım bu neymiş? Şanssızmış. Sana atacağım. <laughs>
Aa, ne yaptı Sakar? Öldürdü kendini.
Öldüm. İtemlerim gitti. İtemlerim nerede? İtemlerim.
<laughs> Hepsini ben alıyorum.
Ha, ben alacağım, ben alacağım. Ee, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Ben aldım, ben aldım ki.
<laughs> Ben aldım ki, ben aldım ki. Sen aldın mı? Aldım aldım.
Hayır, ben daha çok aldım bu arada. Aa.
<laughs> Ben aldım.
Allah'ım yarabbim ya. Gene sunucunu attı ve öldüm.
Neyse. Şöyle devam edelim biraz. Biraz daha kral sonra arkadaşlar videomuzu bitirelim yani. Çünkü neyse yapabileceğimiz bir şey yok diyecektim.
Abi,
Şurada bir tane daha kılıç çıktı. Kahve ne yapacağım biliyor musun?
Ha, üç, üç.
<laughs> Seni öldüreceğim.
Mis.
Öl öl. Gel gel buraya. Kay gel buraya. Öldüreceğim seni. Aa! Gel buraya. Gel buraya kaçma. Kaçma gel buraya. E, kel kay gel buraya. Kel kay kel kay.
<laughs> Kel kayı, kel kayı, kel kayı.
<laughs> Bana kel diyorlardı, sıra sende.
<laughs> Bundan sonra selamı kel kayı.
He kel kayı.
E, sakar da kel.
Bana eskiden, eskiden diyorlardı, sıra sende kel kayı.
Çakmak verir misiniz bana? Rica etsem.
Hop Allah! Öleceğiz.
Ne olur?
Şunları, şunları yiyeyim bir dakika. Nam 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 nam. Oha altmış tane şey çıkmış. Özlü yapı çıkmış. Şunları hemen yiyelim arkadaşlar. Elimizde böyle bir lay var ama bir ay kötü. Bir ay var yani.
Tavşan beni öldürdü Sakar. Şaka gibi tavşan beni öldürdü.
Şöyle atla. <laughs> Şöyle yaptık. Tamamdır. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız.
Gemiye atlayalım, kapat videoyu Sakar. Gemiye atlayayım gidelim.
Ay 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 gemi nerede gemi nerede gemi gemi gemi. Gel gel gidiyoruz burada, kaçalım artık, gel gel gel. Hemen kaçalım şöyle. Keko atla.
Bence bu sakarı bırakın böyle ya.
Keko neredesin? Keko.
Geldim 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 biraderim. Hop.
Keko internet kötü ya. Arkadaşlar Keko bana abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Keko internet kötü. Keko internet için lazım arkadaşlar. Kanalıma abone olun yani. Videoyu like atın arkadaşlar. Neyse Keko hadi gel gidelim hemen. Gel gel gel. Kay sen de bin hemen.
Bilemiyorum, dur bekle. O bindim.
Hızlı hızlı.
Allah bilemedim. Bindim, evet bindim Sakar. Oh, geri düştüm.
Sen bilemedin ya. Sen internette kötü arkadaşlar, Keko'yu getireceğiz. Neyse şöyle gidelim. Keko gelir zaten. Ee, onun da gemisi var yani. Şöyle gidelim. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız kendinize iyi bakın. Ve
Bye bye.
bay bay.
Gel bakalım.
Didn't even get to cross.